Hürriyet, değişiklik yapmaya gerek yok. Kim demiş olabilir bunu sence?
Pereira.
Bravo, bildin. Fenerbahçe Teknik Direktörü Pereira 6-1 kazandıkları Giresunspor karşısında oyuncularının performansından memnun olduğunu belirtti. Portekizli teknik direktör bireysel kalitesi yüksek bir takıma 6 gol attık.
6-1 kazandıkları Giresun karşısında, Spor karşısında değildir herhalde ya.
Anlamadım neyi?
Yani cümle yanlış değil mi? Giresunspor kazanılmaz çünkü <laughs> Giresunspor'un sahibi var yani.
Ha. 6-1 kazandıkları,
İşgal mi ediyorsun? <laughs> Neyse sen oku da ben orijinalini bulayım.
ben düzen Giresunspor 6-1 kazandıkları maçta Giresunspor karşısında oyuncuların performansından memnun olduğunu belirtti.
Maçı.
Oldu mu şimdi?
Oldu. Evet öyle yazmışlar vallahi, yanlış olmuş. Tabii maç sonrası hızlı baskıya gittiği için herhalde öyle bir yatağı oldu.
Tamam. Orada maçta vardır o şey olmuş, düşmüş, sığmamış.
Sığmamıştır.
Portekizli teknik direktör bireysel kalitesi yüksek bir takıma 6 gol attık.
Kısaltırken gitmiştir.
Rakibimizde gol pozisyonları var. Ben gol pozisyonu vermeyi sevmem. Genç oyuncular Uygar ve Ramazan'ın kalitelerini göstermesine sevindim. Transfer konusu konuşuluyor. Takımı korumak istiyorum. Yıllardan bu yana edindiğim tecrübeye göre devre arasında çok fazla takımla oynarsanız hata yaparsınız ifadelerini kullandı.
%100 katılıyorum.
Hı hı.
Yani dün de bu Beşiktaş'ın kaleci ve stoper transferini konuşurken bunları konuşmuştuk burada. Yani zirvede olan takımlar bu kadar net değişiklikler yapmaz ama Fenerbahçe'nin santrfora, üçüncü bir santrfora ya da birinci bir santrfora ya da ikinci bir santrfora, yani üç santrfordan birine ihtiyacı var. Bu konuda bir ihtiyaç var. Orayı yükseltmek için. Uygar'la Ramazan için de bir şey söylemek lazım. Dışarıda olsalar Fenerbahçe transfer etmek ister. Yani Uygar ya da Ramazan Bursaspor'da oynuyorsa Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş almak için uğraşır. Dolayısıyla bizim altyapıya bakışımız ya da alt yaş gruplarına bakışımızı buradan da gözden geçirmemiz lazım. Tamamen transfer üzerinden kurguladığımız için işi, genel olarak bütün Türkiye'den bahsediyorum. Yani dışarıdan almaya çok meraklıyız. Yani komşunun tavuğu bize her zaman kaz gözüküyor.
O psikolojik bir durum değil mi? O vardır zaten be.
Oluşmuş bir durum.
Bizim çocuk psikolojisi genellikle yanındakini göremezsin. Bizde öyledir hep.
Aynen öyle.
Yanındaki değerin farkına varamazsın bir türlü.
Bravo. Zannediyorum zamanla en azından Uygar da, tabii Fenerbahçe'nin o bölgesi dolu. Çok önemli isimler var. Ama Uygar da Ramazan da Melih de süre alacaklardır o değerde oyuncular. Fenerbahçe uzun süredir böyle oyuncu çıkarmıyordu. Bu da çok sevindirici bir durum.
Doğru.
Belki yani Pereira'nın da bunda faydası, katkısı varsa tabii işte Şenol Hoca galiba bakıyor aşağı tarafa. Onları da kutlamak lazım.
Doğru.
Herkes üretemiyor bu kadar.